Bir bebeği en çok kim düşünür?
Annesi düşünür.
Evet, gerçekten eğer bir gebe oruç tutmak istiyorsa bu tamamıyla ruhsal durumuyla ilgilidir diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
Birazcık şefkatli olmamız gerekiyor. Gebe...
Kesinlikle Diyanet ne diyor? Ramazan orucunu tutmamak için geçerli mazeretlerden biri de gebelik veya çocuk emzirmektir.
Evet, bunu dışarıda bırakmış. Risk almamak için.
Evet, yani muaf bırakmış. Ya tutmayabilirsin demiş Diyanet. Yani mesela doğum anında da hala Türkiye'nin çoğu yerinde doğum yapacak kadın aç bırakılıyor. Belki o doğum 24-48 saat sürüyor.
Çok da uzun süre. Aynen.
Sen hani oruç tutma diyorsun. Sonra 48 saat aç bırakıyorsun mesela ve o kadından doğum yapmasını bekliyorsun.
Doğum yapması bekliyorsun, enerji bekliyorsun, az stres bekliyorsun.
Evet. O zaman hipoglisemi yani evet.
Aynen öyle.
Çok konuşuyoruz ya.
Yani evet.
Doktorlar olarak da çok konuşuyoruz. Çok müdahil oluyoruz.
Ama tıp otoritesi böyle bir şey zaten.
İnsanların evet ama yani hani şey böyle suçluluk hissettiriyormuşuz gibi geliyor. Yani şimdi yani doktorları da konuşturtuyorlar.
Peki.
Şimdi mesela DM kutumda Ramazan yeni başladı. <laughs> Bir sürü mesaj var, oruç tutayım mı diye.
Evet.
Ya mesela ben nereden bileyim senin oruç tutup tutmayacağını?
Yani kendi hastana sadece söyleyebilirsin tabii ki.
Ya kendi hastama söylüyorum. Kendi hastama söylüyorum. Tut veya tutma.
Evet.
Onunla konuşuyoruz, beraber karar veriyoruz ama hiç tanımadığın bir gebenin oruç tutup tutmayacağını karar veremezsin.
Evet, karar veremezsin. Hatta bu konuda da peki herhangi bir gebe oruç tutuyorsa ne dersin?
Karar vermemen gerekir.
Ben de bunu Instagram'dan sordum.
Allah kabul etsin diyelim. <laughs> Herkese merhaba, ben Doktor Mehmet Ceyhan.
<laughs> Güzel. Hadi. Ben Doktor Telce Ayşen.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gebelik ve orucu konuşacağız. Eğer bu videoda size oruç tutun veya tutmayın diyeceğimizi düşünüyorsanız yanlış videodasınız. Bence geçebilirsiniz. Ama bu videonun sonunda bence kendiniz bu kararı vereceksiniz.
Peki gebelikte oruç tutmanın riskleriyle başlayalım bence. Çünkü en çok merak edilenlerden biri bu. Gebelikte oruç tutmanın herhangi bir riski var mı?
Yani şöyle aslında gebelikte oruç demek açlık demek. Bu da hipoglisemi olabilir. Kan glikoz seviyesinin düşüklüğü. Dehidratasyon dediğimiz uzun süre susuz kalma olabilir.
Hı hı.
İşte yayınlarda olan bebeğin gelişme riski bir soru işareti. Erken gelişimin geride kalması, erken doğum riski veya işte düşük tehlikesi.
Gelişiminin geride kalması.
Bir de mide problemleri aslında olası riskleri bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar böyle çok basit şeylermiş gibi söylüyorum ama her gebe farklı. Bu söylediklerimiz her gebede farklı etkiler yaratabilir. Yani bir ikinci trimesterdeki bir gebe için hipoglisemik bir durum tolere edilebilirken ilk gebenin ilk haftalarındaki gebelik için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Evet. Yani şöyle bir şey, gebelikte <laughs> bana garip gelen veya işte ne bileyim en azından üzerine düşündüğümde beni gülümseten şeylerden bir tanesi. Önce gebeyi ilk trimesterde, ilk 12 haftada yemiyorsun, yemiyorsun, yemiyorsun diye bir zorbalıyoruz.
Yemiyorsun, yemiyorsun.
Sonra bebek büyümüyor diye hem tıbbi otorite belki onu daha naif geçiyorum veya toplum gene zorbalıyor.
Hı hı. Evet.
Oruç tutarsa gene zorbalıyor. Oruç tutmazsa belki bir kesim gene zorbalıyor.
Evet. Çok konuşuyoruz ya.
Yani evet,
Doktorlar olarak da çok konuşuyoruz. Çok müdahil oluyoruz.
ama tıp otoritesi böyle bir şey zaten.
İnsanların evet ama yani hani şey böyle suçluluk hissettiriyormuşuz gibi geliyor. Yani kadın yani gebe Oruç tutmak istiyor. Yani ona olumsuz bir sürü şey söylüyoruz. Yani riskler söylenebilir ama mesela işte bebeğin ölür, cehalet gibi bir şey söylemek, yani o anne adayının o çocuğuyla olan ilişkisinde yani yaptığı şeyden pişmanlık duymak kötü bir şey olsa gerek.
Ya çok korkunç. Ben de biraz, evet.
O yüzden gerçekten doktorlar çok konuşuyor diye düşünüyorum.
Evet, evet, o konuda çok haklısın.
Hı.
Bence biraz kendi korkularından da kaynaklı o.
Hı hı.
Yani aslında gebelik çok nadide bir şey. Anne de öyle ve biz onu el üstünde tutmaya çalışıyoruz. Ben daha olumlu bir taraftan alayım. Doktor bence kendi korkularını yansıtıyor hastasına. Olası risklerden bahsederken yani düşün sen bir gebe, o da var.
Tabii. Kendini garantiye almaya çalışıyor.
Yani sen bir gebeni takip ediyorsun. Oruçla birlikte bir erken doğum gibi bir sancı ortaya çıksa o susuzluğa bağlı korkarsın böyle bir durumdan.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ya bir de şimdi evet, yani doktorları da konuşturtuyorlar.
Peki,
Şimdi mesela DM kutumda Ramazan yeni başladı. <laughs> Bir sürü mesaj var oruç tutayım mı diye.
evet.
Ya mesela ben nereden bileyim senin oruç tutup tutmayacağını?
Yani kendi hastana sadece söyleyebilirsin tabii.
Ya kendi hastama söylüyorum. Kendi hastama söylüyorum. Tut veya tutma.
Evet.
Onunla konuşuyoruz, beraber karar veriyoruz ama hiç tanımadığın bir gebenin oruç tutup tutmayacağını karar veremezsin.
Evet, karar veremezsin. Hatta bu konuda da peki herhangi bir gebe oruç tutuyorsa ne dersin?
Karar vermemen gerekir.
Ben de bunu Instagram'dan sordum.
Allah kabul etsin diyelim. <laughs>
<laughs> Güzel. Diyanet ne diyor?
Sen ne diyorsun? Ya bak evet bak onu okuyayım. Diyanet ne diyor? Ramazan orucunu tutmamak için geçerli mazeretlerden biri de gebelik veya çocuk emzirmektir.
Evet, bunu dışarıda bırakmış. Risk almamak için.
Evet, yani muaf bırakmış. Ya tutmayabilirsin demiş Diyanet. Ya dini olarak tutmayabilirsiniz.
Evet, aslında bu güzel bir rahatlık.
Ama vicdani olarak tutmak isteyen gebeler var. Sen nasıl yönetiyorsun oruç tutmak isteyen gebeleri?
Hı hı. Ben hastaya göre karar veriyorum.
Hı hı.
Şöyle bir şey, o kadar farklı gebe profili var ki. Yani günde bir öğün beslenen gebeler var.
Hı hı. Hı hı.
Günde iki öğün beslenen, bu öğünlerden bir tanesini çok yoğun yapan, çünkü çalışıyor gebeler. Akşam eve gittiğinde deli gibi yiyen, sabah kahvaltı bile etmeyen gebeler var.
Hı hı.
Hani gün içindeki su tüketimi falan.
Hı hı.
Hastaya göre karar vermek lazım. İki sebepten hastaya göre karar vermek lazım.
Evet.
Benim karşımdaki gebem gerçekten nasıl besleniyor?
Hı hı.
Ve Ramazan orucundaki bir farkındalıkla beslenirse neleri halledebilir? Yani illa tutmak isteyen hasta varsa ben ona gerçekten akşam ne yemesi gerektiğini, sahura kalkıp ne yemesi gerektiğini konuşmak istiyorum.
Evet, kesinlikle.
Yani özellikle şöyle, gerçekten eğer bir gebe oruç tutmak istiyorsa bu tamamıyla ruhsal durumuyla ilgilidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık şefkatli olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Dini ritüeller önemli.
Gebelikte oruç tutmak çok zor. Bir kere zaten bir miden kazınıyor.
Hı
Bir şeyler yemek istiyorsun.
hı.
Miden bulanıyor ara ara, o mide kazıntısına bağlı. Gebeliğin ilerleyen safhalarında bebek sürekli baskı yapıyor. Bağırsaklar yukarıda ve sen iftarını açtığın saat aslında bağırsak sağlığının en rahat olması gereken saat.
Hı hı. Hı hı.
Ve sen orada yoğun bir beslenmesin. Bizim iftar sofraları malum. Biz ne kadar sağlıklı olsun, şöyle proteinden zengin olsun desek de böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bir gebe oruç tutmak istiyorsa Bunu gerçekten daha şefkatle yaklaşıp bunu bence biz organize etmeliyiz. Yani bir baskıdan ve zorbalıktansa bunu onunla konuşup halletmeliyiz diye düşünüyorum.
Hı, kesinlikle. Yani belirli bir diyet programıyla oruç tutmak isteyen bir gebeye evet, buraya
Yani önemli noktalara vurgu yapabiliriz. Sofradan seçip yiyebileceği şeylere söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bilinçli bir hidrasyonla, yani günde çalışan bir gebe, çalışmak çok zor. Günde 1,5 litre falan su tüketiyor gebeler.
Evet.
Çok daha fazla tüketmeleri gerekiyor. Bilinçli bir su tüketimiyle belki de Ramazan orucunun faydasını bile görebiliriz artmış bir su tüketimiyle birlikte.
Hı. E tabii aslında otofajiyi artırıyorsun, bir detoksifikasyon oluyor.
Bu da keyifli olur.
Yani orucun tıbbi açıdan faydalı çok fazla yönü var.
Var ama şöyle gece beslenmesi ve hareketsizlik ve yüksek karbonhidrat orucu gerçekten sağlıksız kılıyor.
Kalıyor.
Bu kesin böyle bir şey.
Hı.
Yani orada bir kalori kısıtlaması yapabilirsen, iyi beslenirsen, hareket edebilirsen, mesela dini ritüelleri yerine getirebilirsen yedikten sonra gene mümkün.
Hı.
Mesela ben yedikten sonra bütün gebe hastalarıma hareket öneriyorum.
Hı.
Evet, eğer Ramazan orucundan da bu risklerinden kaynaklı çekiniyorsak mesela akşam çık yürü iftardan sonra.
Hı hı.
Hareket et. Ne bileyim namaz kılıyorsan namaz kılabilirsin. Onların hepsi bir hareket aslında. Bu farkındalıkla bence yapabilirler, tutabilirler.
Hı. Ya trimester trimester'dan değişir. Yani ilk 3 trimester'da ya pardon ilk 3 ayda yani ilk trimester'da oruç tutmak biraz zorlayabilir. Denenebilir belki.
Bence bütün trimesterlar çok zorlayıcı gebe açısından.
Ama oruç çok zor. Hı hı.
Çünkü yemeğe erişim o kadar kolay ve konforlu bir şey değil.
Değil.
Özellikle yani büyük şehir hayatında.
Hı hı.
Gerçekten bu çok açlığın Ramazan orucundan öte bir süreye uzamasına da sebep olabilir. Bu tercih ettiğimiz bir şey değil.
Değil.
Yani oradaki hipoglisemi, şeker düşüklüğü yalnız anneyi etkilemiyor.
Hı hı.
Bebek annenin glikozuyla besleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu öngörmek lazım. Bunların hepsi dengede olduğunda bir bebeği en çok kim düşünür?
Annesi düştür.
Evet, o zaman annesi düşünsün.
Evet. Şöyle, şunu da söylemek gerekiyor. Aslında bu gebelikte uzun süre aç kalmakla ilgili bilimsel datalar var. Yani şöyle, Nazi Almanya'sında Yahudi kadınları aç bırakmışlar, gebe kadınları.
Ne gibi?
Sonra onlardaki risklere bakılmış.
Hı hı.
Yani doğum ağırlığında çok az bir düşme olmuş. Yani aslında çok uzun süre aç kalınan gebelerde bile bebek etkilenmiyor. Zaten plazenta öyle bir şey ki yani siz şeker orada bir difüzyon var.
Hı hı.
Eğer sizin şekeriniz çok düşük olsa bile bebeğe yine şeker gidiyor. Yani bunun yanlış hatırlamıyorsam tuz sorusu da olabilir.
Evet.
Yani glikoz seviyeniz böyle 20-30 olduğu zaman artık bebeğe kan şekeri gitmiyor. Yani hipogliseminin de bayağı altına düşüyor.
Ama şöyle belki...
O yüzden bebeğe yani şeker gidiyor, bebek besleniyor.
Evet. Ama şöyle bir şey, ben bunu şuradan olumlayamam. Mesela yani gebelikte yeterince kilo alımı olmayan gebelerde mesela ayda 1 kilo, ayda işte yarım kilo veya gebelikte kilo verme durumu olduğunda bebeğin sadece doğum tartısının düşük olması değil burada sorun.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu şekerde de konuşmuştuk. Ya bebekte bir kahverengi yağ dokusu.
Hı hı.
Yani sonrasında onu ısıtan, hani son ilk bir aydaki bütün o ısı regülasyonunu sağlayan kahverengi yağ dokusu gelen şekerden oluşuyor aslında.
O çalışmada yani kadınlara oruç tutturtmuyorlar.
Evet, hayır anlıyorum.
Hiç vermiyor, anladın mı? Yani bir hafta yemek vermiyorlar.
Ben şundan bahsediyorum. Anladım. Yani burada eğer ki bebeğin doğum tartısı, bebek doğum tartısı olarak düşük olması değil sadece sorun.
Hı hı. Şimdi tabii yani endpoint bebek doğum hani o bizim bebeğin gelişimiyle ilgili önemli bir kriterimiz ya.
Bebeğin yağlanması da önemli.
O yüzden ve de hani o kilo direkt etkilendiği için beslenmeli.
Evet.
O yüzden onu
Evet, gene bence hastaya göre karar vermek lazım.
söylüyoruz.
Yani buradan bir anladım.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, ben bunu şunu söylemek istiyorum. Yani siz 20 saat aç kaldınız diye bebekte gelişme geriliği olmayacak.
Olmayacak ama biz bunu Ramazan orucunda söyleyebiliyoruz. Ama gebe kendi inisiyatifiyle aç kaldığında nasıl ya senin gebesin yemen lazım.
Hı hı. Hı hı. Yemen lazım.
<laughs> Yani
E tabii. Mesela doğum anında da hala Türkiye'nin çoğu yerinde doğum yapacak kadın aç bırakılıyor. Belki o doğum 24-48 saat sürüyor.
çok da uzun süre. Aynen.
Sen hani oruç tutma diyorsun. Sonra 48 saat aç bırakıyorsun mesela ve o kadından doğum yapmasını bekliyorsun.
Doğum yapması bekliyorsun, enerji bekliyorsun, az stres bekliyorsun.
Evet. O zaman hipoglisemi yani evet.
Aynen öyle.
Ya aslında bence oruçtaki en büyük problem susuzluk.
Evet.
Yani o yüzden o çözülebilirse bence çoğu risk ortadan kalkıyor olabilir.
Evet ama Ramazan orucu susuz yapılan bir şey.
Ne düşünüyorsun? Evet. Ama şöyle, sen eğer iftarda ve sahurda ve o ara dönemde bu su ihtiyacını karşılarsan denenebilir diye düşünüyorum.
Peki o zaman biz konuyu böyle bağlayalım.
Hı hı.
Umarım bundan fayda görmüşsünüzdür ve kendi Ramazan orucu tutup tutmamanızı hekiminizle konuşarak karar verebileceğinizi düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi Ramazanlar.